Avrupa'da dört yüz uzmanın ve birçok şirketin katılımıyla siber saldırı tatbikatı gerçekleştirildi. Avrupa Ağ ve Bilgi Güvenliği Ajansı tarafından yapılan tatbikatta bankalar, işletmeler, Avrupa kurumları ve hükümetler hedef alınarak yaklaşık bin iki yüz saldırı yapıldı. Brüksel'deki ekip olayları yakından izledi.
The attacks that we've seen around the world so far weren't really that big.
Şu ana kadar dünya genelinde çok büyük siber saldırılarla karşılaşılmadı.
We could imagine bigger attacks which would be more difficult to uh, deal with, and this is one of the reasons for the exercise, to, to train to be able to deal with like really large-scale DDoS attacks.
Çözüme ulaştırılması zor, daha büyük saldırıların yapılması düşünülebilir. Tecrübe kazanmak ve daha büyük saldırılarla mücadele etmek için tatbikat yapıyoruz. iki bin on bir yılında siber saldırılar yüzde otuz altı oranında artarken saldırıların yüzde kırkının finansal kurumlara yönelik olduğu görüldü. Avrupa Komisyonu tatbikata dayanarak bir strateji belirlemeyi hedefliyor.
It will be published at the end of this year, and uh, we will, of course, also come with legislation uh, in this field.
Yıl sonuna kadar rapor yayınlanmış olacak ve konuyla ilgili önerilerde bulunulacak. Önemli olan sınırların sorun teşkil etmediğini gösteren ortak bir yaklaşımın olması.
And what is at stake, that it is a common approach where we can prove that uh, borders are uh, not at stake.
Siber güvenlik tedbirlerinin önümüzdeki yıllarda ekonomik ve sosyal işletmelerde uygulanması bekleniyor.